Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Kaç paraya hangi otomobil alınır serisinin devamındayız. Tabii ben olsam hangilerini alırdım anlatacağım. Bu videodaki skalamız bir nokta dokuz milyonla iki nokta bir milyon arasındaki skalaya denk geliyor. Bu paraya sıfır otomobiller alabiliyorsunuz. B segmenti bütün hatchback ve bütün crossover modelleri neredeyse satın alabiliyorsunuz bu para bandına. Volkswagen'de de alıyorsunuz, Skoda'da da alıyorsunuz, Hyundai'de de alıyorsunuz, Peugeot'da da satın alabiliyorsunuz. Ama ikinci elde makul sayılabilecek güzel otomobiller de var. Şimdi önce bir sıfıra bakalım. Sıfırda iki bir civarına çıkarsanız Atto üç alabiliyorsunuz. Bir önceki listede de Atto üç demiştim. Neden? Çünkü bazı bayilerde birazcık makul denk geldiği için söylemiştim. Yine e, baktığınızda Peugeot'da üç yüz sekiz, iki bin sekiz, C dört X, Astra, Kamiq, Scala, Leon gibi modeller bu paralara satın alınabiliyor arkadaşlar. Ama ikinci el tarafına geldiğimizde benim mantıklı bulduğum başka otomobiller de var. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Bu arada videoya başlamadan, bu listelemeye başlamadan önce videonun altına yorum bırakmayı, kanala abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunun yanında eğer bu listede sayacağım otomobiller sizin kullanmış olduğunuz ve bu fiyata denk gelen otomobillerden biri değilse, babanızın arabası değilse, sevdiğiniz bir araba değilse benimle kavga etmek yerine aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Yorum olarak bıraktığınızda birçok arkadaşımız da yine aynı yere bu yorumlardan çok faydalandığını yazıyorlar. Bu da güzel bir bilgi alışverişi oluyor hepimiz arasında. O yüzden bunu yapmayı unutmayalım. İkinci el tarafına geldiğimde ben de şöyle kendi listeme bir başlayayım isterseniz ve arabalarımızı sıralayalım. iki bin yirmi bir model yeni kasa Audi A üç hatchback alabiliyorsun ama iki bin on sekiz model A dört bir dört T S I'da, Turbo F S I'da satın alabiliyorsun. Yeni bir araba almak istiyorsam yirmi bir model bir beşli veya bir litreli ama bir beşli olursa daha hoşuma gider benim. Bir A üç hatchback satın alabilirsin. Sedanını almak istersen fiyat biraz daha yukarı çıkıyor. Şunu unutma, A üç yerine Golf de satın alabilirsin. Style donanım pakette ama kilometre aşağı yukarı benzer olacaktır. O yüzden onun yerine ben A üç modelini buraya yazdım. Civic çok şükür bu fiyat skalasına çıktığımızda bulunabiliyor. Bunun Elegance Plus veya Executive donanım paketlerini bir beş VTEC yüz seksen iki beygirlik motorla yirmi bin otuz bin kilometre bandında iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört model olarak donanıma göre bulabiliyorsunuz. Alınır mı üst sıralarımda olmaz ama temiz bir Civic'e ulaşabildiğimiz skala burası. Bunun altında piyasa inanılmaz karışık. Ya yeni, güzel, gönlüme göre bir Honda alıp bineyim dediğin para burası. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Yine bak burada ne var mesela otuz bin kilometrede, yirmi beş bin kilometrede bir otomobil alacaksam makyajlı iki bin yirmi üç yirmi dört model bir Peugeot beş yüz sekiz G T alabiliyorum. Bu arabada D segmentinde çok güzel ve dizel otomatik bir otomobil satın ala, satın alabiliyorum arkadaşlar. Hani baktığımda mesela C segmentinde otomobiller yerine bu otomobil mi? Ya evet, hani bu otomobil, hani bu, bu arabanın her şeyiyle daha iyidir diye düşünüyorum. Performans dışında tabii ki. E, premium veya prestij paket olması şartıyla iki bin on dokuz iki bin yirmi model bir Skoda Superb satın alabiliyorum. Neden bu donanımlar? Çünkü Skoda Superb B'nin satılmasına sebep olan donanımlar burada geliyor. Yani işte elektrikli koltuğundur, bazı dijital özellikler, işte klima özellikleridir, deri koltuğundur. Bunlar burada geliyor. elli altmış bin kilometrede bir beş T S I'li bir Skoda Superb alınır mı? Alınır. Ama Bir alternatifin daha var burada. Passat Variant. Passat Variant alırsan Passat Variant'ı da bu paraya çok daha düşük kilometreli satın alabiliyorsun. Skoda neyde öne çıkar burada? Donanımıyla öne çıkar ama kilometresiyle geride kalmış olur. Tabii bir de modeliyle geride kalmış olur. Ee, Tesla tarafında mesela Model Y Long Range alınabiliyor otuz binde. İşte bunun standardını da bu paraya alabiliyorsun ama ben Long Range tercih ederdim iki bin yirmi üç model. Mis gibi de binerdim bu arabaya. Eğer Juniper olmayan makyajsız bir Tesla alacaksam Long Range benim için çok daha avantajlıdır diye düşünürdüm. iki bin yirmi dört model Tiggo sekiz Pro Max alabiliyorsun. Bu araba biliyorsun bir altı motor ama bunun beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin kilometrede dolu dolu bir versiyonu satın alabiliyorsun. bir altı turbo, yüz kırk yedi beygirlik bir motoru var ama donanım şahane abi. Yani bu segmentte yedi kişilik bir alternatifimiz daha var ama bu kadar yeni ve bu kadar düşük kilometreleri değil tabii ki o alternatif. Yine aynı grupta C Q yedi alabiliyorsun. C Q yedinin ben olsam dört çarpı ikisini alırım. on bin kilometre bandında alınıyor. E, biliyorsunuz iki farklı donanım var. Biri dört çarpı dört, biri dört çarpı iki. Neden dört çarpı ikisini alırım? Çünkü bu arabada çift kavramalı bir şanzıman var. Turbo benzinli bir motor var. dört çarpı dördünü alsam nerede kullanacağım abi? Hani bana dört dördü veriyorsan SsangYong gibi vereceksin. Diyeceksin ki babacığım bak tork konvertörlü şanzıman dört çarpı dört. O zaman ben buna karavan da çekerim. Sağa sola da gider girerim ama çift kavramalı şanzımanla ne yapacağım abi ben dört çekeri diye düşünürüm açıkçası. Mesela bir önceki listede de söyledim. Rahatlıkla Design Pack donanım paketli bir sıfır Qashqai bulabiliyorsun bu paraya. Ama ben sıfır Qashqai mı alırım yoksa giderim e, Chery ya da Jaecoo mu alırım? Abi çok yüksek ihtimalle giderim Chery ya da Jaecoo alırım yani hani bu paraya. Niye? Abi dolu araba ve segment farkı var yani arada, özellikle Chery'de segment farkı var. O yüzden gider o arabayı alırım diye düşünüyorum. SsangYong demişken ondan da bahsedelim. Mesela bak iki bin yirmi üç model, iki bin yirmi dört model benzinli çok rahatlıkla bir SsangYong satın alabiliyorsun. sekiz binde, on binde. Bu arabada yüz altmış üç beygirlik bir araba. Bunun mesela dört çarpı ikisinin tork konvertörlü şanzımanını rahatlıkla alıyorsun. dört çarpı dördünü istersen kilometre otuz kırk ellilere çıkıyor. Ama yine dört dört bir araba alacaksam gider Torres alırım. Niye Torres alırım? Abi tork konvertörü şanzımanı var. Yine bunda da bir beş motor var. Bir şeyler çekebilirim yani. Bu arabayla bir şeyler yapabilirim ve görsel olarak da gerçekten avantajlı bir otomobil. Bunun elektriklisini de alabiliyorum bu arada. Alır mıyım elektriklisini? Alırım. Bir elektrikli skandalımız vardı. Ama içten yanmalısı daha kullanıma uygundur bu fiyat bandına diye düşünürüm. Gittim çok bildiğimiz arabalardan birine baktım. Bayağı da araştırdım bu arabayı ne alırım diye. Tucson'a baktım. Abi şimdi Tucson'da dört beş yaşında bir Tucson alıyorsun. iki bin yirmi bir model Tucson veriyorlar. Tamam abi güzel ver, sıkıntı yok. Ya doksan binde araba, doksan beş binde iki milyon para istiyorlar bu arabaya. Abi <laughs> yani doksan doksan beş binde C segmenti S U V araba, ben niye bunu vereyim yani bu paraya? Gider SsangYong alırım. Giderim Chery modellerinden birini alırım veya giderim. Ya iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş model segmenttaşı olan yeni kasa Peugeot üç yüz, üç bin sekiz alırım. üç bin sekizin bir iki hibrit Allure modelini satın alabiliyoruz. bir iki motoru sevmiyor musun? O zaman elektriklisi var mesela. Elektriklisi de bu paraya çok rahatlıkla alınabiliyor. Elektrikli üç bin sekiz modelinden bahsediyorum. yetmiş üç kilowatt bataryası var. yüz altmış kilowatt'a kadar hızlı şarj destekleyebiliyor bu araba. Allure çok dolu bir araba değil tamam ama ya iki bin dört yirmi beş model bence çok güzel bir araba. Elektriklisi, arkası çift E, arkası bağımsız süspansiyonla geliyor. İçten yanmalısı torsiyonla geliyor. Donanım olarak yeterli ve bence çok güzel bir otomobil olduğu için ben e, bu üç, üç bin sekiz modelini bu fiyat bandına değerlendiririm. Bunun yanında bir de Opel'in Grandland'ini de çok rahat bir şekilde bu paraya alabiliyorsun. Opel'in Grandland'ini de hibrit olarak bu paraya almaya bakarım. Elektrikli Grandland'i not almamışım. Elektrikli Grandland'e de bir bakalım bak şurada hemen. Evet, rahatlıkla Grandland'de G S donanım paket satın alınıyor. Grandland'in G S'ini alırsan, opsiyonsuz veya birkaç opsiyonlu G S'ini alırsan, gelişmiş aydınlatma gibi, işte koltuk ısıtma gibi farkları var bu arabanın G S'in. Yani elektrikli Grandland ve elektrikli üç bin sekiz kesinlikle bu para benim tercih edeceğim bir otomobil olur muydu? Abi kesinlikle olurdu. Hani Tucson yerine bunlardan birisini alırdım, net bir şekilde söyleyeyim. Yine o da olmadıysa eğer iki bin üç, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki yıllarına giderim. yedi kişilik bir Tucson'un yerine beş bin sekiz alırım. bir beş dizel Allure donanım paketi veya G T donanım paketli. Tork konvertörlü şanzımanı var. yedi kişilik güzel, kırk binde, kırk beş binde. Yani bu da bir, seg-, bir üst segmentinde bu arabanın. Bu arabayı satın alır, bu arabaya binerim diye düşünüyorum. E, çünkü niye tork konvertörlü şanzımanımız var, motorumuz bir beş dizel, sorunsuz, sıkıntısız, yakıtımız gayet güzel. O yüzden bu parayı vereceksen bu otomobili alırım. Yine işte Tucson veya Qashqai yerine iki bin yirmi üç model Tekno Esprit Alpine bir üç Austral alabiliyorum. Bu arabayı mesela Qashqai'nin sıfırını alabiliyoruz ama dolusunu almak istersek bir iki yüz, üç yüz, dört yüz bin lira daha para koymamız lazım. Ama gidip Austral alırsam aynı motor, aynı şanzıman, aynı platformla çok daha makule satın alabiliyorum. O yüzden burada da Austral benim tercihim olurdu. Tekno Esprit Alpine donanım paketiyle. iki nokta bir milyon ve bir nokta dokuz milyon lira arasındaki listem böyleydi. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoların altına yorum bırakmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşıp beğenmeyi tabii ki unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.